Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skibidi Tuvalet'in teori videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Skibidi Tuvalet yetmiş altı part bir biliyorsunuz dün, dün gece üçte çıktı. Bugün onun videosunu çekeceğim, yani teorisini iz- yapacağız. Ve başlayalım teoriye. Bakın burada da insanlar böyle teori videosu yapmış. Böyle teori videoları var. Siz de izleyebilirsiniz insanların teori videosunu. Şimdi videomuzu başlatalım. Çok gizli teoriler, yani çok gizli detaylar var. Başladık. Evet, burada Skibidi tuvaletler bir astro tuvaleti öldürüyorlar. Bakın savaşıyorlar arkadaşlar. Bu astro tuvaletler, ben dün tepki videosunda demiştim ki bunlara astro tuvalet demiştim. Bunlar astro tuvalet değil arkadaşlar. Bunlar normal tuvaletler. Bunun kalite ne lan, kalite düzeltti. Bunlar astro tuvalet değil arkadaşlar. Normal tuvalette, bak veri tasarrufuna bastım yanlışlıkla. Şimdi astro tuvaletler. Bunlar normal tuvaletler ve astro tuvalette savaşıyorlar arkadaşlar. Bakın ateş ediyor, gülüyor ve burada da bir karakter geliyor. Evet, dün, dün de evet ne olduğunu anladık ve burada bir Superman tuvalet geliyor arkadaşlar. Klozeti de maviymiş zaten. Demek ki bu Superman de bir zamanlar bu Skibidi tuvalet evrenindeydi. Skibidi tuvaletler bunu da Superman'in de Skibidi tuvalet Superman'e dönüşmüş ve evet Astro tuvaleti patlattı. Kendisi de öldü zaten Superman. Ve bakın evet Astro tuvalet burada öldü. Evet burada arkadaşlar Detainer Astro tuvalet geliyor. Bu G-Man'in Astro tuvalette V S adlı bir video vardı. Orada tuvalet geliyor. Bak burada bir şey diyor bakın. Vay anasını satayım, ne oluyor ya? Dur, reklam geldi ya, kusura bakmayın. Diyor ki nasıl direnirsiniz? İhanetçiler mi ne diyor, öyle bir şey diyor. Dün tam anlama, anlayamamıştım, araştırdım, bunu da buldum. Ee, böyle diyor yani. Siz nasıl ihanet ay direnirsiniz? İhanetçiler mi ne, öyle bir şey diyor. Ben böyle anladım. Ve burada değişik bir detay var arkadaşlar. Bakın burada bir astro tuvalet, normal skibidi tuvalet bu. Burada bir skibidi tuvalet var. Bak ihanetçi diyor. Orada bir şey geçti. Bir anda bir patlama oluştu. Ve burada bir skibidi tuvalet var. Bu skibidi tuvaletin ağzına lazer sokmuşlar. Ya da kendisi sokmuş. Ya buraya bir gönderme yapmışlar. Anladınız siz o göndermeyi. Evet. Bakın adamın ağzına sokmuşlar şeyi. Artık kendisi mi soktu bilemiyorum. Şuna onları söylüyorsun. Bunu kimse fark etmemiş galiba. Ben zaten tepki videosunda fark ettim bunu direkt. Ama söylemedim. Tepki videosunda söyledim. Ay teori videosunda.
Evet. Buradan bir skibidi tuvalet geliyor ve burada bir şeye bir gönderme var. Bakın burada şu tipe iyice bakın. Bakın. Bir de şu tipe iyi bakın. Bir de şuna bakın. Benziyorlar değil mi arkadaşlar? Bu, bu fotoğrafı bilirsiniz. Biraz korkunç bir fotoğraf. Buraya bir gönderme yapmışlar. Bakın açayım buradan da. Evet. Aynı. Bakın. Aynı göndermeyi burada da yapmışlar. Google'da bulamadım resmi. Google'dan gösterecektim. Ve bu telefon bozuk arkadaşlar. Bakın şu anda kameraya bakıyorum ama sanki ağzının hikayeye bakıyorum. Neyse tövbe tövbe. Neyse biz teorimize devam edelim. Burada da böyle bir gönderme var. Bayağı bir gönderme yapmış DaFuq. Böyle bir spoiler da paylaştı DaFuq biliyorsunuz. YouTube, ay. Twitter'dan mıydı artık nerede paylaştı bilmiyorum. Ve burada da bir hasta tuvalet geliyor. Bak çok değişik bir tuvalet var. Oğlum bu nasıl bir kamera? Dur telefonu ters çevireceğim. Ve tamam düzeldik. Ve burada tuvalet eziliyor. Ölüyor. Ve burada da komutan geliyor. Bu komutan bir gün aynen bak büyük ihtimal olur. Spider kamera var ya arkadaşlar. Hani öldürdüler ya komutanı. O komutan olabilir bu. Ve burada evet birisi ateş ediyor ama hiçbir şey olmuyor bu tuvalete. Ve evet tuvaletlerle arkadaş olmuşlar. Ve bu tuvalette güle güle kaçıyor. Araba tuvalet arkadaşlar. Yeni karakter. Evet bu da diyor ki ne yapalım diyor. Ne, yani ne yapacağız, ne yapacağız diyor. Burada da bir asta tuvalet gelecek birazdan. Ve <laughs> az kalsın unutuyordum. Şurada bir şey var. Sizce ne var? Bakın. Evet şu anda sizce ne? Burada bir gizli bir detay var arkadaşlar. Ne var sizce? Buldunuz mu? Heh. Ne var biliyor musunuz? Bakın buradaki kameraman kaçıyor. Şaka şaka bu değil. Burada bir koltuğumuz bulunuyor. Burada bir koltuğumuz bulunuyor. Ve koltuğumuz bakın hareket etti, gördünüz mü? Ve şu yanda da bir şey varmış ama ben onu tam anlamadım. Evet bu, bakın asıl Astro tuvalet bu. O daha demek ki normal Astro'ydu. Bu da normal Astro. Bakın şu anda Astro ile kapışıyoruz. Bu bir Astro tuvalet. Ve kafasına bıçağı soktuk ve ölmedi. Ve silahını çıkarttık ve bu silah arkadaşlar çok ya Sonic'e benziyor. Evet. Evet kafasındaki önlem ünlem işareti ünlem işareti ne ya? İşareti size bir yerden tanıdık geliyor mu? Bana gelmiyor. Çünkü bilmiyoruz daha. Evet şöyle bir işaret var. Evet. Şöyle bir işaret. Bakın. İki tane üçgen gibi bir şey var. Bakın bir tane de gözü yamulmuş. Ve burada da ya abi reklam çıkıp duruyor, yeter. Telefona virüs mü bulaştı? Ne oldu artık bilmiyorum da. Bak.
Burada diyor ki arkadaşlar öl diyor. Yani git diyor. Geber diyor yani öl diyor. Biz de tam ölecekken birisi ateş etti ve bizi kurtardı ve öldürdü aslında tuvaleti. Evet, bu yeni karakter. Bu arkadaşlar Alfa, yeni alfa kameraman o-, o olabilir. Alfa large kameraman olabilir. Evet, alfa large, large kameraman, kameraman. Evet. Yeni isim koyduk arkadaşlar. Alfa large kameraman. Yani alfa kam-, large kameraman. Large büyük demek. Alfa large kameraman. Bakın bu. Veya bu ş-, bu şey. Yok lan bu şey, bir dakika. Skibidi Tuvalet'in yetmişinci bölümünde hani bilim adamıyla savaştık ya. Bilim adamıyla savaştığımızda bu kameramanı biz gördük. Hatta büyük bir sahte tuvalet gelmişti. As şey tuvalet. Bilim adamı tuvalet ve bu s-, ateş sıktı. Yani şu anda o adam, o adam bu. O adam. Büyük ihtimal. Burada da tuvaletler var. Bak bunlar aslında tuvalet büyük ihtimalle. Ve bakın bir tane kalkan kurduk. Ve birisi de bu kalkana ateş edip bu kalkanı, bu kalkanı kırıyor. Bakın ateş ettik. Tuvalete hiçbir şey olmadı. Ve büyük dev tuvalet geldi. Bakın kalkanımız kırıldı arkadaşlar. Kalkan G G şu an. Bir kere daha ateş edecekken kim geldi? Spider kameraman geldi. Yakışıklı, karizmatik. Aslı tuvaletleri öldürüyor. Şu an karşımda ne var biliyor musunuz? Bakın. <laughs> Korkuyorum lan, ne oluyor? Evet. Eee diye bağırdı ve öldü. Evet, burada da bölüm bitiyor. Bu kameraman Skibidi Tuvalet'in yetmiş ikinci bölümünde gördüğümüz bu kameraman arkadaşlar. Ya değildir büyük ihtimal, bilmiyorum artık. Videomuz da burada bitiyor. Şimdi teorileri, teori, teori yaptık zaten. Birazcık daha teori yapak. Şimdi Skibidi Tuvalet'in yetmiş yedinci bölümünde ne olacağı hakkında konuşacağız. Şimdi arkadaşlar Skibidi Tuvalet altmış. Şöyle kamerayı büyüteyim çünkü daha izlemeyeceğiz videoyu. Konuşacağız öyle. Skibidi Tuvalet'in altmış altıncı yani ne altmış altısından yetmiş altıncı bölümünü izledik. Bugün çıktı ve yetmiş altı part bir arkadaşlar. Ya bunu büyük ihtimal DaFuq şöyle bir şey yaptı. Bölümlerin daha hızlı gelmesi için part part yayınlıyor artık DaFuq. Ve yetmiş altı part ikide ne olacağını şimdi söyleyeceğim. Şimdi biz böyle kameramanları gördük ya. Astro tuvaletlerde böyle savaştı. Belki bu yeni gelen bölümde yetmiş beşin sonunda bir anime kızı gibi bir tuvalet gelmişti. Çok garip bir şey. O, o belki geri görebiliriz onu veya Titan'ları da görebiliriz. Titan'ları yetmiş yedide göreceğiz büyük ihtimal. Çünkü her on bölümde bir şey oluyor arkadaşlar. Bakın kırk yedinci bölümde ne oldu? T V Man'le boss, ya, T V Man'le G-Man boss fight attı. Tabi daha T V Man o zaman reklam gelecek. T V Man o zaman da Yani upgrade'li değildi. Yani çok düşük bir seviyedeydi. Sonra Titan Speakerman de parazit, parazitliydi o zaman, büyük bir V S oldu. elli yedinci bölümde de Titan Speakerman parazitten kurtuldu. altmış yedinci bölümde T V Man geldi. Bilim adamıyla savaştı. Bilim adamını öldürdü. Ve bakalım yetmiş yedide ne olacak? yetmiş yedide belki Titanlarla bir boss fight görebiliriz. G-Man belki ölebilir. Ya bilmiyorum ölebilir mi? Ya da G-Man'le bir e, dost kurabilirler. G-Man'le arkadaş olabilirler. Tamam, ben G-Man'i ben G-Man'i sevmiyorum bu arada. G-Man'in ölmesini ben istiyorum. Ne diye soracak olursanız hiç sevmiyorum o karakteri. Ama bilmiyorum, belki dost olabiliriz. Karakter olabiliriz. Ee, bilmiyorum yani. Ama bence dost olur muyuz olma, olmaz mıyız bilmiyorum. Çünkü Astro tuvaletler biliyorsunuz çok güçlü ırklar. Bazıları öldü. Evet, onlar küçük Astro tuvaletler. Mesela bizim Skibidi tuvaletler bir tane Astro tuvaleti öldürdüler. Ve sonra bize saldırdılar. Hiç kimseyi sevmiyor bu Astro tuvaletler. Gerçekten. Juggernaut geri dönebilir. Juggernaut'un oğlu, oğlu falan olabilir. Oğlu öldü zaten. Askerler görebiliriz. Askerler ne alaka diye soracak olursanız asker Skibidi tuvaletleri gördük ve bugünlük bunlar oldu yani. Neyse, teori videomuz bu kadardı. Ee, analiz videosu buydu. Gizemlere baktık. Gizemi çöz, çözmedik daha gizem. Ve bu arada Computerman teorisi de var. Computerman teorisi de yapıldı. Konteyner teorisi var. Bak o bizim konteyner var ya, konteyner hala çözülmedi. Neyse, konteyner to ben ne yapıyorum abi? Neyse. Konteyner to teorisini bir dahaki sezon yapabiliriz. Bir dahaki bölüm yapabiliriz. Ama bu kom yani koltuk ne koltuğu ya? Koltuk diyorum. Ko ya ey konuşamıyorum. Şimdi konteyner var ya, konteyner. Konteyner teorisi belki sezonda olabilir. Bilmiyorum artık. Öyle yani. Neyse hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.